Taşacak Bu Deniz neden reytinglerde birinci sırada sizce? Bence Karadeniz insanını olduğu gibi gösterdiği için. Abartısız, süslemesiz. Sen de bu diziyi izliyorsan yorumlara mutlaka yaz. Videonun devamında ayrıntılı konuşacağız.
Rahat ol, rahat ol, konuşsun yine herkes. Hayat yor, hayat yor, yine de olmam stres.
Bugün bu diziyi sadece hikaye üzerinden değil, psikoloji, senaryo matematiği, karakter inşası, sosyal medya etkisi, reyting dinamikleri açısından analiz edeceğiz. Çünkü bir dizi sadece güzel olduğu için birinci olmaz. Doğru duyguyu doğru zamanda, doğru kitleye verdiği için birinci olur. Bu dizi izleyiciye şunu yapıyor: onların söyleyemediklerini karakterlere söyletiyor. Ana karakterin iç çatışması o kadar katmanlı yazılmış ki seyirci sadece izlemiyor, kendini yerine koyuyor. Ve unutmayalım, İnsanlar hikaye izlemez, kendilerini izler. Sence dizide seni en çok etkileyen sahne hangisiydi? Gerçek hayatta yaşadığın bir şeye benziyor muydu? Bunu da yorumlara mutlaka yazmalısın. Başarılı dizilerin ortak noktası nedir biliyor musunuz? Kötü karakter bile haklıdır. Taşacak Bu Deniz tek boyutlu değil. Onun motivasyonunu anlıyorsunuz. Hatta bazı anlarda ona hak veriyorsunuz. Bu durum izleyicide şu etkiyi oluşturuyor: Ben olsam ne yapardım? Bu soru reytingin temelidir. Çünkü merak çatışmadan doğar, netlikten değil. Sence dizinin kötü karakteri kim? Mutlaka yorumlara yaz. Bu dizi sadece televizyonda izlenmiyor. Twitter'da trend oluyor, Instagram'da sahneleri Reels oluyor, TikTok'ta editleri dönüyor. Yani klasik televizyon dizisi değil, dijital çağ dizisi. Kısa ve vurucu sahneler özellikle sosyal medyada kesilip paylaşılabilecek şekilde tasarlanmış. Bu da organik reklam etkisi yaratıyor. Reyting sadece televizyon ölçümü değildir artık. Gündem olmak, konuşulmak, paylaşılmak. Asıl güç burada. Sence bu dizi sosyal medyada mı büyüdü yoksa televizyon başarısı mı dijitali tetikledi? Dizide dikkat ettiyseniz şu var: tam rahatlıyoruz, bir kriz geliyor. Tam umutlanıyoruz, bir sır ortaya çıkıyor. Bu bilinçli bir yazım tekniği, duygusal dalga sistemi. İzleyiciye sürekli küçük şoklar veriliyor ama büyük patlama için hep bir ipucu bırakılıyor. Bu teknik bağımlılık yaratır ve bir sonraki bölümü bekletir. Taşacak Bu Deniz sadece bir aşk ya da dram dizisi değil. Aile baskısı, sınıf farkı, güç dengesi, sadakat, ihanet. Bunlar hepimizin hayatında var. İzleyici kendini temsil edilmiş hissediyor ve temsil edilmek güçlü bir bağ oluşturur. Dizi aslında şunu söyler: yalnız değilsin. Belki de bu yüzden reytinglerde birincidir. Abartısız oyunculuk, gerçek gibi duran diyaloglar, sessizliğin bile anlam taşıdığı sahneler. Özellikle ana karakterin mimik oyunculuğu sosyal medyada kesilip paylaşılıyor. Bir sahne viral oluyorsa reyting artar. Bu kadar net. Sence dizide en güçlü performans kime ait? Asıl soru, bu başarı sürdürülebilir mi? Birinci olmak zor ama zirvede kalmak daha zor. Eğer senaryo aynı tempoyu koruyamazsa, eğer karakter gelişimi durursa, eğer şok etkisi sıradanlaşırsa düşüş başlayabilir. Peki sen ne düşünüyorsun? Taşacak Bu Deniz sezon finaline kadar reytinglerde birinci kalabilir mi? Yorumlara mutlaka düşüncelerinizi yazın. Bir sonraki dizi analizlerimde görüşmek üzere.
Rahat ol, rahat ol, konuşsun yine herkes. Hayat yor, hayat yor, yine de olmam stres. Rahat ol, rahat ol, konuşsun yine herkes. Konuşsun herkes, konuşsun herkes.